Köyde yaşırık ama boşuna yaşırık. Elden ne gelir? Her şeye para veririz. Bu sene de zaten malın yiyeceği çıkar mı çıkmaz mı onu da Allah bilir. Zaten bizim oğlanlar hiç çalışmıyor.
Doğru doğru.
Sabah akşam ya kahveye giderler ya internete. Ne bulmuşlar oralarda.
Geçeli olur da Bizim zamanımız ne zaman değil he?
Aa. Ha, ha.
Gece gündüz tarlalarda yattırdık ey yavrum. Köyü tanımazdık köyü. Sen benim elimde tırpan, sen elinde orak, ne biçimdin yine.
Ola dört part dört ne kalakat diziydik he.
Ha ulan iyi gidi. Şimdi nerede asıl bayrağı getirmişler?
He, eski kaka yeniyi göre nerede?
Nerede o günler ya?
Dadaş ne ettin? Kaç dönüm pancar ektin bu sene?
Ya aslında hiç çekmeyecektim arkadaş. Gene dedim bir 50-60 dönüm ekeyim.
Ne? Ne dersin?
Ya geçen sene ektim, devlete borçlu çıktım. Dedim gene bir ekeyim, cebimize iki kuruş para, iki üç kuruş para girer.
Peki ne diyorsun? Beş verir mi dönümü?
Ya verir verir de nerede? Ya bizim oğlanlar ota boğdular ota ota. Yolladım yapsınlar. Getler yalan yanlış bir çiğrik. Ondan sonra bir tane marker üstünü karaladı geldiler. O pancardan çok ot var tarlada ya.
Ya oğlanlar da haklı. Tohum iyi değil tohum. Eskiden ne tohum vardı da Agop deriye pancar ekirdik. Ulan zeytin çigirdi gibiydi. Sekiz satar birden atırdık. Ee nere? Peki sen ne ettin? Ektin mi pancar?
Vallahi emi ben kaç senedir pancara yemin etmişim.
Ee.
Ya pancar yüzünden yeşilden gıcık almışım ya. Kaç senedir uğraşmıyorum öyle işlerle. Evdeki otları bile yaktım ya. Bahçeyi ateşe verdim ya. E emi bilirsen ben anamın aylığıyla geçirdim. Anam öldü. SSK'dan aylık da kesildi.
İyi iyi.
E ben ekerim bu sene de kavala veririm. Kessin onlar sürünsünler. Ben kim, pancar kim?
Duymadınız mı? Küresel ısınma varmış da kurak, cahil herifler. Hala siz onu bunu boş verin de benim mal hakkı ne oldu? Birinci taksiti de gecikti. Hele tipe bak ya dili. La kardeş, siz demediniz mi? Pancar parasını da alıp vereceğim. Pancar parası geldi, yok devlete çalıştım eksiye indim. Yok avanslara geldi, Metin'den Murat'ın borcunu zor kapattım elimde para kalmadı dedi. Ondan sonra destekleme parasına niyeti koyduk. O da Sinan Velioğlu yan çizdi paramızı vermedi dedi. Ondan sonra da kardeş evimde iki tane şeker tozu var onları satıp vereceğim. Paramı niye vermişsiniz ya?
Ya uşaklar ne yiyecek?
Ya kardeş bak bana da yazık. Amık çocuğun ayağını görürsün bak. Yalan ayak giyecek bir şeysi yok. Oğlum hele kaldı tiken var mı? Ulan burada vardı çıkardım. Görürsen bak yazık. Sabah evden aç çıktım kardeş aç. Gidirem dükkanlardan bir şey alayım. Zaten bir tane Murat'la Oktay var. Beni gördüm yüzlerini kapatırlar.
He.
Ben de insanım da.
Ama bu çocuk okulda gidir. Av Oktay kantinci de çocuğu koymuyor ya. E bana de yazık paramı verin de.
E.
Vallahi kardeş benim paramı bulduz bulduz. Sabah yanıma gelip boşuna kapımı bacamı çalma. Ben yarın mala gitmirem. Gidin kendinize başka çoban bulun. Gerçi sizin karnınız da çekmez ama.
Ulan sen neydi sen ki oğlum? Ha şimdi çukur mehlenin malıyla çobanı önümde geçti. Beş dakika oluyor. Ama bu adamlar da şahit. Ama böyle onların mala bakır hemen böyle tımbılık tımbılık gelirler. Bizim mal da desen sakız çiğnir. Karnı karsığına yapışmış tertenemi çiğiriye. Ne? Ula biraz çukur mehleye önüne gel oğlum. Sen o malı onun gibi çoban gibi otur. Söz paran getirip ben koyacağım.
Ee, hele bir de geç çukur mahale azgaller çobanı yıkalar. Haberin var mı senin?
Ya herkes senin gibi dese.
Ee, Devam hele onu bunu boş ver. Sende para yoksa kimde para var ya? Oğlun maaş alıyor.
He.
Sen emekliysen.
Evet.
Allah'a şükür tercandan mercandan ayağın kesilmiş kesilmiş dana götürür getirsen. Bana de geldin mi para yok. Ula kardeş ne büyük bir başım varmış ya. Kardeş benim paramı getirin ona göre. Kardeş paramı verin hiç birbirinize bakmayın.
Ya düneyim benim inek gelmedi.
Nasıl gelmedi?
Gelmedi.
Neydim alarm takım peşinden mi dolanıyor?
Yani onu bunu bilmem. Benim alacak ineğin gelmedi.
Kardeş ben malı PR'ın oradan geçirdim. Gerisi beni ilgilendirmez. Bir de olmadı getirme ahruza bağlı. O da olmadı getirme önüne ot atayım. Beleşe alıştınız.
Sana boşuna mı para veririm? Getireceksin inek evin önüne gideceksin.
Ee hele bunlara. Ya siz bir tane oğlunuzla uğraşam siz. Bak ben 150 tane ineğinden uğraşıram ineğinden.
Onca parayı boşuna mı alırsan ya?
Hele konuşma kardeş bana paramı verin.
Tünay benim kara tepelerdeki cegerdi yedirmişler.
Aman bir tane daha kardeş. Çadırkaya'da ne olur bitir hep bu çoban. Ula Oğlum. Ben sana çok acıyorum. Sen de baban gibi karabahtlı olacaksın.
Ya kardeş yalan niye söylüyorsun? Seni görmüşler.
Ha kardeş ben ne yalan söyleyeyim. Ben dün komugündeydim. Karatepe'lerde işim bile yok. İstersen ara şeyi, korukçuyu ara sor.
Ya ya dadaş hele benim kontürüm yok. Eksilerde ama o ye tele mi tele mi ne geçmişler. Ben kontürüm yok köyde de satılmış. Hele o korukçu ara da gelsin sende vardı kontür.
Abi abi. Ama buradan G'ye bas korukçu çıkar.
Hanem ha yeşile
Arayayım mı? Neredesin la korukçu? Ha gel gel bak millet gel sen orada ooo. Ha gel arkandan neler diyorlar bak. Tamam hadi çabuk gel.
Andiya korusu geldi yalan ortaya çıkacak. Bağım neydi?
Gelsin. Ne edecek ki beni? Ha ki ötürdü.
Ay. Yavrum. Gel. Gel.
Ne oldu yine emi? Ne oldu yine emi?
Ula, ula bu adamın ekini yedirken sen neredeydin oğlum hiç utanmıyor musun sen? Ula bir de 600 milyon para veririm sana. E benim sattığım da iki düge 600 milyon etmez hatta Allah'tan kork ya. Allah Allah.
Ya vallahi emi ben hiçbir yere malımı sokmadım. İftira atma. Her tarafı gezdirem hiçbir yere mal koymuyorum. Ara tepelere gitmedim ama oraya belki sokmuştular. Tamam oraya bir şey diyemeyeceğim.
Ya yalan söyleme söyleme Allah'ını seversen. Hele gözlük. Simli ayakkabı, kumaş pantol yavrum. Hele üstüne. Desen ağa o, korukçu ben. Ha? Anan öyle senin oğlum. Neyse. Bütün gün çobandan yana olmuşsunuz. Gidin siz o kanlı göze de matara çay koyun siz ne siz oğlum bütün gün?
Ya ne diyeyim emi helikopterle mi gezeyim ya?
Ya elə deyirsən ama ya akşama kadar millete kavun, karpuz, kolay götürüyor sen. Ya sana mı kalmış?
Ya zaten yollara su bağlamışlar. Gidemirəm mobilyatla. Bizim köyü bilirsen. Tarla yerine gidir yolları suvarırlar. Desen yollara pancar ekmişler.
Valla ben onu bilmem. Gidip milletin tarlasını kollayacağım. Elə millete xeyir edim, sevap işim yok. Bir sana xeyir desen diye mi para verir la?
Ya çocuk yolda götürürdü aldım elinden götürdüm. Daha hadi konuşma.
Valla ben onu benim bilmiyorum kardeş.
Mi gideyim tek başımayım. Hangi tarafa gideyim? Daha sayayım mı? Ne ettimse yaranamıyorum.
Ya tamam tamam bir şey demeyeceğim. Allah bildiği gibi yapsın seni. Zaten an, an burada az kaldı. Ekinlerin biçimi yaklaştı. İşen son veririm sen sağ ben selamet. Artık ne edersen et.
Zaten evrakları içeri yolladım. İlk haftaya haber gelir.
He.
Torpilim de var. Erbaştan çağıracaklar beni.
O erbaşlar da seni bekliyor. Neyse. Bizim seninle de işimiz yok. Hadi güle güle. Biz çobanla senet yaptık senet uymuyor baba.
Hele bir daha görün birinin tarlasında aman ben derim sana.
Ya siz sanata uydunuz mu ki ben de sana uyayım? Sizinki sanat değil ölüm fermanı. Ocağımı batırdı hele baldırlarıma ya. Desem.
Ne olmuş baldırlara?
Vallahi ya.
Ya sen yaylım tıkır. O yani bu yani diyorsun İran bile. Ha böyleydi. Hop hop.
Ya açlıktan dünya başıma yıkıldı. Malı çeviremiyorum dağda ya.
Kardeş ben dediğim gibi iki saat içinde param gelir gelir. Gelmezse kendinize başka çoban tutarsınız ona göre. Gerçi o akıllı adam da sizin kahrınızı çekmez. Vallahi ya öl de kurtarsın millet ya ne ki?
Ulan anan ölsün ben niye ölürüm oğlum 70 yaşında sonra?
Senin anan ölsün.
Ne oldu daha ben yolun yarısında ya.
Ya kalk.
Tamam.
Girmişsen 70 yaşa millete şey.
Oğlum sizi öldürmeden ben ölmem. Nereye? Tamam.
Dediğim gibi iki saat içinde param geldi geldi.
Hadi.
Gelmediyse ben mala mula gitmirem. Herkes gelsin kendi malını görsün.
He he he.
Aa kalem atıram.
He.
Hadi ula.
Hadi git malamat rezil. Bu ne ya?
La kardeş, gidelim bunun parasını toplayak verek.
He. Anam.
Kafirler de yok ortada. Ona da mal sana kadar kaçırlar.
He.
Bırak verek yoksa 75 yaşından sonra çok mala biz gideceğiz. Valla benim ayaklarım ağrıyor.
Hadi mecbur. Mecbur.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.